Dövme yaptırmak acıtır mı? Evet, ama bu dayanılmaz bir şey değil. Acı kişiye göre değişir ama en çok fark yaratan şey dövmenin yapıldığı bölgedir. Kaslı ve etli bölgeler, örneğin omuz, kol dışı, baldır gibi yerler genellikle daha az acı verir ama sinir uçlarına yakın, kemiklere yakın veya derinin ince olduğu bölgeler, yani kaburga, iç kol, boyun, dirsek içi, diz kapağı, el üstü ve ayak bileği gerçekten zorlayıcı olabilir. İlk dövmesini yaptıracak olanlar için daha konforlu bölgelerle başlamak mantıklıdır. Ama unutmaman gereken şey şu: dövme kalıcıdır ama acı geçici. Doğru teknik, steril çalışma ve tecrübeli bir sanatçıyla süreç çok daha rahat geçer. İmge Tattoo Piercing Stüdyosu'nda her seans senin konforun ve güvenliğin düşünülerek planlanır. Sanatı vücuduna işlerken seni yalnız bırakmıyoruz. Her dokunuş bir iz, her iz bir anlam taşır. Hazırsan başlayalım.